Öncelikle yürüyen merdivenin felsefesi nedir sevgili arkadaşlar? Katlar arasında daha hızlı bir şekilde iniş çıkışı sağlamak. Öncelikle yürüyen merdiven soruları akıntı sorularıyla benzerlik gösterir. Yürüyen merdivenin hareketinin yönündeki yaptığınız çıkışlar sizin yukarıya çıkmak için, mesela burada yukarıya çıkan bir merdiveni düşünecek olursam, yukarıya çıkış için kullandığınız süreyi azaltacaktır. Sabit durursanız mesela yukarıya çıkan bir merdivende siz sabitsiniz. Kişi sabit. Sabit olması ne anlama getiriyor? Merdiven çıkartır. Merdivenin üst kata çıkışıyla aynı sürede çıkarsınız. Burada merdivenin hızına VM dersem benim çıkış sürem T olsun. VM çarpı T bize neyi söyleyecek? Aslında benim yukarıya kadar çıkarken kullanacak olduğum mesafeyi söyleyecek. Yani X yolu verecek. X burada genelde basamak sayısı olarak söylenir. Merdivenin basamak sayısı olarak ifade edebilirsiniz. Sabit değil. Hareket halinde. Sabit değilken merdivenle aynı yönlüyü düşünelim. Merdiven ile aynı yönlü olursa ne olur? Bu durumda biraz işi merdiven yapar, biraz işi kişi yapar. İşi üleşmiş olurlar. Yani yukarıya çıkma işini üleştikleri için sizin yukarıya çıkma zamanınız T1 diyelim aynı yönlü olduğumuzda T1 V merdiven bu kadar süre iş yapacak. V kişi bu kadar süre iş yapacak. Bunların toplamı kadar T1 ile çarpıldığında X olacak. Tabi yukarıdaki T ile bunu kıyaslayacak olursanız T1'in ne olması gerekir? Daha küçük şekilde karşımıza gelmesi gerekir. Peki kişi sabit değil, merdiven ile ters yönlü. Ters yönlü harekette daha hızlı, merdivenden daha hızlı hareket yapmalısınız ki inişi kullanabilirsiniz. Yani kişi merdivenden daha hızlı hareket ederse ters yönde gitmek istediği hedefe doğru gidebilir. Peki buradaki süre için ne söylersiniz? Yani aynı kat mesafesini geçmeyle alakalı V kişi eksi VM çarpı T2 diyorum burada. Çünkü neden? Ben inmek istedikçe merdiven beni çıkarmaya çalışacak. Ters yönümde bir hareket yapacak. Dolayısıyla bu gene basamak sayısını verecek. Buradaki T2 yukarıdaki bütün hızların sabit olmasıyla alakalı olarak söylüyoruz bunu tabii ki. T'ye göre daha büyük bir süre tutacaktır.
T, T2'den küçük olacak diyebiliriz. Temel felsefede bunlar yatıyor. 30 basamaklı yukarı yönlü hareket eden bir yürüyen merdiven için örnek 1.1 diyor ki bize aynı yönde merdivenle aynı hızla hareket eden kişinin yukarıya çıkma süresi sabit kişinin çıkma süresiyle kıyaslayınız. Şimdi merdiven üzerinde sabit durmak demek sadece merdivenin hızını kullanarak yukarıya çıkmak demektir. O zaman sabit kişi x kadarlık mesafeyi merdiven hızıyla çıktığında t süre sürsün. X eşittir vm çarpı t. Merdiven ile aynı hızda hareket eden bir başka kişiden bahsediyoruz. O zaman merdiven ile aynı hızda hareket ediyorsam aynı x mesafesini merdivenin hızı kadar daha ekleyerek çıkacağım. Bunun süresi de t1 olsun. Merdivenle aynı hızda hareket eden kişi sabit hızda duran kişinin yarısı kadar zamanda yukarıya ulaşmış olur. Evet, örnek 1'in ikinci kısmına bir bakalım. 30 basamaklı yukarı yönlü hareket eden bir yürüyen merdiven için Doruk birer adım atarak her defasında bir adım bir adım ilerleyerek 20 adımda üst kata çıktığına göre Doruk'un hızının merdivenin hızına oranı nedir? T zamanda yapılan şeyleri bir yazalım. Doruk 20 adım atıyor. 20 adım atarak dikkat edin, Doruk 30 basamaklı merdivenin tepesine çıkıyor. Peki bu T zamanda başka ne oluyor? Merdiven Doruk'a yardım ediyor. Doruk ile merdiven Doruk'a yardım ettiği için bu çıkması gereken mesafeyi çıktı. Yani 30 basamak, yani 30 adımlık kısmı çıktı. 30 adım. Evet, x eşittir vt formülümüzü hatırlıyoruz. Yani t zaman x bölü v. Bu anlamda şunu söyleyebilirsiniz o zaman. T zamanda ne olmuş? Doruk 20 adımlık mesafe gitmiş kendi hızıyla. 30 adımlık mesafeyi merdiven ve Doruk birlikte yapmışlar. İki tane merdiven hızının bir tane Doruk'un hızına eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla Doruk'un hızının merdivenin hızına oranı direkt 2 olarak karşımıza gelmiş olur. Soruya başka bir yaklaşımımız daha olacak. Bakın bu sürede biri birazcık iş yapıyor, biri birazcık iş yapıyor. Toplamda yapılması gereken iş ne kadarlık bir iş? 30 basamak ya da 30 basamakta 30 adımlı bir merdiveni çıkmak. Ne derseniz deyin. Bunun 20 adımını kim gerçekleştiriyor? Doruk.
Toplamda 30 adımlık bir mesafeden bahsediyoruz. Bu işin 10 adımlık kısmını kim gerçekleştiriyor? Merdiven. Bakın Doruk bu kadarlık iş yaptı. Merdiven bu kadarlık iş yaptı. O zaman biz merdivenin hızıyla Doruk'un hızını direkt adım sayılarıyla oranlayabiliriz. Doruk'un hızının merdivenin hızına oranı 20 bölü 10 yani 2'dir. 120 basamaklı bir yürüyen merdiven yukarıya doğru sabit bir hızla hareket ederken Doruk merdivenden yürüyerek yukarıya çıkıyor. Yani Doruk 120 basamaklı bir merdiven çıkma işi yapıyor. Toplamda yapması gereken iş 120 basamak olaraktan ifade ediyorum. İlk anladığımız şeyi yazdık. 120 basamak. İlk seferde, ilk seferdeki açıklamayı dinleyelim. İlk seferde merdivenin tepesine varana kadar 50 basamak. Yani ne anlama geliyor? 50 basamak Doruk, 70 basamak merdiven. O zaman bu durumda Doruk'un hızının merdivenin hızına oranı 50 bölü 70. Devam edelim. İkinci seferde merdivenin tepesine varana kadar 70 basamak çıkıyorsa. Bu sefer 70 basamak Doruk. Burada da 50 basamak merdiven çıkmış oldu. Bakınız burada değişmeyen tek sabitimiz var. Merdivenin hızı, unutmayın. Doruk'un hızı ikinci seferde değişti. Buna da isterseniz V2 diye gösterelim. VM oranına baktığımızda 70 bölü 50 yazabiliriz. Bize diyor ki Doruk'un ilk seferdeki ortalama hızının ikinci seferdeki ortalama hızına oranı kaçtır? Yani V Doruk'un V2'ye oranı kaçtır diye soruyor. Bunun için de basit bir hareket yapalım. Doruk'un merdivenin hızına oranı çarpı merdivenin hızının V2'ye oranı, yani 50 bölü 70 ile 50 bölü 70'i çarpalım. 25 bölü 49 olsun. Üçüncü örneğimizde 60 basamaklı yürüyen bir merdiven yukarıya doğru sabit hızla hareket ederken demiş. Belis merdivenden birer adım atarak aşağı inmeye çalışıyor. Merdivenden inene kadar 80 adım attığına göre merdivenin hızının Belis'in hızına oranı kaçtır? Gene Belis'in yapması gereken iş nedir burada canlar? Aşağı inmek. Yani merdiven duruyor olsaydı toplamda kaç basamak inmiş olacaktık? 60 basamak. Şimdi merdiven durmuyor. Merdiven durmazken Belis'e ne yapıyor?
olumsuz etki yapıyor. Yani 60 basamakta inecek olduğu, 60 adımda inecek olduğu bir yerde Belis'in 80 adım atmasına sebep oluyor. Bu ne anlama gelecek? Belis ileriye giderken merdiven onu geriye çevirecek. Belis ileriye giderken aynı sürede merdiven onu geriye çevirecek. İleri giderken geri. İleri giderken geri. Şimdi Belis 60 adım atacağına kaç adım atmış oldu? 80 adım. Yani aynı süre içerisinde Belis bakın 80 adım atarken merdiven bu süre içerisinde 20 adım geri çevirdi. Dolayısıyla Belis'in hızının merdivenin hızına oranı nedir dediğimizde aynı süre zarfında olduğu için 80 bölü 20. Bu da 4 olarak ifade edilir. İkinci bir yöntemimiz daha vardı biliyorsunuz. X eşittir VT formülünü kullanarak. Bir de ona göre düşünelim şimdi bu soruda. Öncelikle zıt yönlü hareketimiz olduğu için Belis'in aşağı inebilme adına hızının merdivenin hızından daha büyük olması gerektiğini söylüyoruz. Belis'in hızı merdivenin hızından büyük olacak. Ne olmuş? Bakın yapılması gereken iş, daha doğrusu yol, mesafe x 60 basamak. 60 basamakta ters yönlü hareket olacağı için x eşittir VT'den T'yi çekiyorum. T eşittir x bölü V. 60 bölü V belis eksi V merdiven dediğimizde T zamanına ulaşıyoruz. Bu zaman içerisinde belis 80 adım atmış. Yani 80 bölü V belisle aynı sonuca ulaşacağız. Zamana ulaşacağız yani. 4 tane V belis eksi 4 tane V merdiven 3 tane V belise eşit. O zaman belisin hızı merdivenin hızının 4 katı olarak yine karşıma gelecektir. Dördüncü örneğimizde biraz karışık bir soruya yer verdik. Bir adam basamak sayısı 60 olan yürüyen merdiven halinde hareket halindeyken koşarak inip çıkıyormuş. Her adımda bir basamak çıkan ve inen adam inip çıkarken toplam 140 adım attığına göre merdivenin hızının adamın hızına oranı nedir? Tabii hem inip hem çıkma hem merdivenin hareketi olduğu için formül yardımıyla çözmek daha mantıklı olacak. X eşittir VT diyelim. Öncelikle birinci durum aynı yönlü hareketimiz olsun. Yani adamın hızıyla merdivenin hızını birleştirdiğimizde T1 sürede çıktık. Yani 60 basamaklık işimizi yaptık. İkinci durumu yazdığımızda ters yönlü hareket yapıyorum. Adamın hızıyla merdivenin hızının farkını aldığımda Buna ikinci zaman diyorum. Buradan elde ettiğimiz şey gene 60. Bakın buradan elde edecek olduğum iki tane sonuç var. Elde edecek olduğum iki tane sonuç neler? Hemen değerlendirelim. Bir, birbirlerine eşitlerim. Adamın hızının merdivenin hızına oranı T1 artı T2 bölü T2 eksi T1 gelecektir. İkinci olarak buradan gene bulabilecek olduğumuz sonuç bunları taraf tarafa toplamak olabilir. Taraf tarafa toplayalım bakalım ne elde edeceğiz. Elimde bir oran yakalayabilmek için bunların hakkında bir bilgi daha olması lazım. O bilgi de şurada bakınız. Bu adam bu kadar süre zarfında 140 adım atıyor. Şimdi adamın yaptığı hız ne? Adamın yaptığı hız VA. T1 artı T2 toplam zamanında 140 adım atmış. Bu da x eşittir VT'den elde edecek olduğum diğer ifade. Bakın bunu da elde ettim. Burada yerine yazıyorum. Burası 140 olur ise bu arkadaşın ederi eksi 20 yapar.
Yani yine VA bölü VM ifadesini bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Bakın VA ile T1 artı T2, VM ile T2 eksi T1 yazıyorum. Ters çevirdim. Bunun 140 bölü 20 olduğunu, yani sadeleştirerek 7 olduğunu ifade ettik.
Bakın T2 ile T1 artı T2 ile T2 eksi T1'in oranlarının B adam bölü V merdiven olduğunu söylemişiz. Bakın aynı ifademiz burada da var. O zaman burada yeniden yazacak olursam karesi gelecek. VA'nın burada da VM'nin karesi gelecek. Yani VA bölü VM'nin karesi eşittir 7. Dolayısıyla VA bölü VM karekök 7 olarak karşıma gelecektir.